Efsane Pro Oyuncu kanalına hoş geldiniz. Bugün Minecraft animasyonları izleyeceğiz. Evet, like atıp abone olmayı unutmayın. Evet, başlayalım. Evet, ne yapıyor kardeşim? Dışarı izliyor uçakta giderken. Aha, zombi. Hemen kankasını uyandıracak. Kanka diyor. Oğlum balık ne alaka ya? Ne oluyor diyor, ne oluyor diyor. Evet. <laughs> Zombi yok aslında. Ha, ayar gelmiyor. Ya ben boş boşuna uyandırdım diyorum ya. Niye? Aha. Kafasını vurdu. Animasyon back. Efendim. Abi. Eskiden bunu izlerdim. Evet arkadaşlar, short videolarında kaç tane attım bilmiyorum. Daha devamı gelecek short videoların. Evet, zombiyi gördü. Çek balığı vur kafasına da. Manyak ya. <laughs> Manyak. Adam da. Evet. Herkes hayatta kalmaya çalışıyor. <laughs> Dede ne alaka oğlum? Aynı şeritte yürüyorlar ya. Çok yavaş yürüyorlar. Aha, noob sandık buldu. Direkt sandığa gidecekken başka sandık. Oğlum adamın sandığı gören iki kişi onundur yani. Niye şey diyorsun? Ha, dışarıdaki sandık var dedi. Onu alayım dedi. Lan senin ben de yapacak bir şey yok mu <laughs> diyor. Oğlum <laughs> dedi nasıl koşuyor öyle amına. Aga be. Yapma ya. Buradaki sandığı görecek şimdi. Aynen aynen. Uf, çekti pompalı reis. Düşün. Dedeye bak. Ben kaçayım işte ya. Oğlum bak geliyor şimdi, efsane geliyor buraya. Bak bak bak.
Evet. Sing sing uf uf. Oğlum çok güzel vuruşlar yapıyor. Uy. Aferin koçum, balıkla vuruyor adamı. Tamam, ondan sonra gerilere çıkacak şimdi. Ha. Dostlarını sattı. Evet. Kaç dakika oldu bu? 16 dakika 25 dakika. Güzel. Adam manyak ya. Adam orada mermi bitti ha. Sıçtılar. Lan yardım et tamam oğlum, mermi bitti diyor. Adam da hala yiyor orada. Ha, beyzbol sopası geldi. Sen çok bir şey yapalım. Adamın kapısı gitti. Koş yardıma. Koş koş. Ben yardıma gitmedi. Yok, gitti. Burada sandığı alırken saldırıya uğrayacak. Ondan başkaları iki kişi daha gelecek. Kurtaracak onu şimdi. Üç kişi lan. Thank you. Şimdi ısırılacaktı değil mi? Aynen öyle. Sık da bak, bakmayacağım sıkacağım. Evet, aksiyon başlasın diyorlar. Salakla ısırılacak ama. Ben biliyorum çünkü bunları. Ha, ileride ısırılacak şimdi. Ha yok, şimdi burada ısırılacak. Ya bakma daha işte ya. O yandan diğerleri de geldi. Evet. Aha aha ay. Geçmiş olsun. Abi. Ya gitme yanıma işte, gitme gitme. Zombiye dönüşecek zaten. Salak ya. Şimdi o da ya zombi olacak.
Koş arkadaşın yanına. Sen de koş. Dostum kaçalım diye. Ne oldu? Ya niye tek bıraktın adamı ya? O da yeni şimdi şey olacak, zombiye dönüşecek. <clears throat> Evet. Bunu hala geziyor. Oo, çok büyük ada yapmış. <clears throat> Yoksa. Aa. Ha, bunu biliyorum. Burayı biliyorum. Üstten de sıksaydım onu. Zombi boş boş geziyor. Ne oluyor lan? Yok artık. Banka. Banka yazıyor. Adı zombi var ya. <laughs> Şey sanırsam. Direkt 2 dakikada metro uzar. Aha. 3 arkadaş daha oldu. Evet. Kimi kimin alacağı diye sık kafalarına git ama. 3 4. 4 zombi var. Ben buradan gideyim diye en iyisi, daha bundan bir şey yok. Evet. Bunları niye anlatıyorum ki? Ben zaten biliyorum sahneyi de. Neyse. Ay, kankası geldi işte. Üf. Arkadan da geliyor. Haydi bakalım. Ne dedim ama ya zombi dönecekti işte. Aha. Bu adamın her yeri Minecraft videolarında görsem ne şey adam değil. Bu adamı her zaman görüyorum ben bu YouTube'da izlerken hep karşı. Var short videosu izliyoruz, bir bok yok artık daha. İzlediğim videolar 5-10 kere çıkıyor artık daha.
Yakında TikTok'a geçeceğim ya. TikTok şeyi var. Ya abi video çekiyordum. Saçma yerinden. Heh. Arkadaşlar bir saniye durdurup bakacağım kaç dakika. Uuu daha varmış. Tamam izleyebiliriz. Ben bakayım diye etrafı kolluyor. Loot nereye gitti dedi. Evet, korku yaşıyor şu anda. Bir tane kız çıktı. Selam. Dört kere hep gidiyorlar. İyi, hadi bakalım. Karşılarına zombi çıkıyor değil mi? Yok. Aynen, şimdi çıkıyor karşılarına. Zombi oraya doğru. He, fişeğe doğru gidiyorlar. Bütün zombiler şimdi oraya gidecek. Bunlar da savaşacak. Şu animasyonu izlerken çok heyecanlandım nedense. Uf, şu efekte bak. Oğlum, uf. Bunlar hala yaşıyor mu? Evet. Aha. Yok. <laughs> Oğlum adam çocuğun malı. Sana şey <laughs> yaşıyor. <clears throat> Malığımı alayım derken zombi de üstüne koşuyor. Aha. Aga be, yapma ya. Yazık oldu. Dostum hayır. Yaklaşma. Kaybettik arkadaşımız. Ama o herhalde şey yapıyordu. Canlanıyordu bir daha herhalde diye düşünüyorum. Videoyu eskiden küçükken bayağı izlerdim de unutmuşum lan izlemeyi. Az sonra yarım saat sonra babam. Ah balığı. Aa, yaşıyor lan. Adamım benim be. Bırakmayacağız, savaşıyor devam.
Al balığını da git. Az önceki fişek atılan yer. O var ya az önce 3 kişi zombiye dönüştü bari. Ben ne söylüyorsam. Ve çenemi kapatayım biraz. Bu da zombi oldu. Aynen öyle. Yapmak istemiyor şu anda. Sıkmak istemiyor. Şimdi almaz. Söyleyeyim. Şimdi geliyor. İzleyin. Helal be. Bahar ölmüyor burada. Hayırlısı sadece. Evet. Burada zaten şeyleri gösteriyordu. Videoluk bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.